Crazies. I got your back.
Hadi gidelim.
Heh, sonunda. Ben gidip bekle dur.
Hadi yürüyün karınca yuvasına.
Ben çantamı alıp geliyorum. Az ötede.
I don't want any trouble, Ant.
İyi, örümcek biraz uzaklaşmış.
Where are you off to, Ant?
Ben bu karıncaların yuvasını keşfetmek istiyorum ya.
Değil mi? Işık yaptıysak oraya da gidebiliriz. Ama orada bir şey bir şey çok vuruyordu.
Oraya gideceğiz. Orada büyük yo büyük bir karınca var ya. Şey, bu senin dediğin keskin gagalı.
He, ondan lazım. Onu yapınca gelip buradan silah yapacağız.
O ha, örümceği öldüreceğiz sonra kanka onu yapıp.
Şey o zaman gidelim onların base'ine gidelim.
Yani karıncaların base'ine gitmemiz lazım.
Ben de zırh yapayım da ondan sonra.
Bu ne lan?
Ben bir tezgaha gideyim. Kıyafet yapayım kendime.
Suyun altında bir sürü özgü bir şey var.
Dicilik, basit ip.
Karıncalar nereden geliyor ya? Yuvasını bulabildik mi? IQ'muz mu arttı?
Ya. Ben sağ olsun. Neredeydi lan bunların base'i?
Bilmiyorum ki. Abi bakıyorum da bulamadım daha.
Bizim evin arka tarafındaydı ya. Diğer ben biliyorum nerede olduğunu. Gelin.
Geliyorum bek.
Aa, neredesin ki?
Ya şey, sana yakınım.
Tamam. Orada. Tamam.
Şurada bir yerdeydi ya. Dur ben bulayım sonra sizi çağırayım.
Sudan olmuyor. Altı. Altıdan oluyor tamam.
Ana! Gel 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 gel, buldum boss'u buldum. Boss'u buldum, gelin. Karınca boss.
Nerede? Geliyorum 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 geliyorum.
Kanka geliyorum da bir dakika.
Yam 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 yam.
Çok vurmuyor lan, gelin.
Zırhım var benim.
Benim elimde bir şey var, ben onu nasıl yapayım?
Ha, bu mu boss kanka?
Geliyorum.
Asker karınca işte. Çinekler nerede? Ha, öldüğünce keşif mi ettik acaba?
Aynen. Şimdi bunların yuvasına girmemiz lazım.
Ha, bende var.
Aha bir tane daha
Tamam dur dur. Aynen bak, asker karıncaları öldüreceğiz.
Big Ant, big Ant.
manam yok. Yardım.
Aa.
Tamam, ölüyorum.
Kanka benim de canım az. Ben bu hasar vuramıyorum çok fazla.
Bunlar birbirine giriyor.
Oha, bana yardım 3 tane burada.
Aa, buradan baga sokabiliyorsunuz. Baga sokabiliyorsunuz. Bak bagda şu anda.
Bana yardım moruk.
Nerede? Bizde de çok var.
Vallahi bak salmıyorlar. Allah kahretmesin.
Oğlum çok fazla var. Ben kaçıyorum.
Kaç kaç çok fazla da.
Hah, geldim, burası iyiymiş. Mike bu ne?
İyiymiş derken adamlar bizim üstümüze zıplamasın.
Ama iyi loot yapıyoruz, bir şey söyleyeyim mi?
Kanka orası bug'da oluyorsun ya. Ya git ya. Benim canım çok az. Ben eve gidiyorum. Şu üstümdeki boşaltayım.
O ne?
Bandaj falan yapalım ya. Sağlık
Ne oluyor moruk?
O ne? O ne oğlum?
Oo, bug'da moruk. Oha bu çok zor ölüyor Emre. Hiç uğraşma.
Dön dön dön. İla ben öleceğim. Ananı avradını. O şey yaparsak, o sopa yaparsak eve ileride bu kadar loot yeter, dön ileride. Dön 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 dön.
şeyimiz oldu.
Aa, X basınca böyle daha zoom yapıyorsun.
Aha. Onu da yeni öğrendik, o da güzel oldu.
<laughs> Böyle yapıyor o ya eliyle.
Kanka ben bir yemek attım. Bu yemek benim. Yeni öldürürüm bu arada.
<laughs> Emre çenek atsana bir tane bak, karınca çeneği.
Dur bir dakika, bir şeye bakacağım. Kanka ne iste?
Karınca çeneği atsana bana bir tane.
16 tane var. O 2 tane var kanka bende. Bende de 2 tane var.
Atarsan sevinirim bir tane. Emre koparsan kafana vururum.
Bir dakika.
Basit ip lazım. İp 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 ip. İp ip.
Düşürdüm.
Arkadaşlar bana basit ip.
İleride kafa attın sen bana. Ağız atmadın ki.
Ağız ne lan?
Çenek yazıyor üzerinde de sen de Almanca nasıl yapacağız? Böyle kıskaç gibi karın
Yok yok.
yok yok mu?
Ağzı yok.
O zaman tekrar gidip oradan bir tane daha öldürmem lazım.
Bana ip lazım, ip at. Eyvallah. Yemek yemek yemek.
Aa, örümceklere karıncalar saldırıyor birbirlerine.
Of, kar bufflandı lan. Ya ben ürettim o karıncanın bırtısını. Şimdi tek atacak değil mi bu şey?
Give me your pussy.
Aynen, ben de şimdi karıncayı öldürdüm, geliyorum. Kanka örümceklere karıncalar savaşıyor bu arada. Onları yan yana getirsek.
Ha. O zaman örümcekler işte şey dedim ya. Şey olacağız. Şimdi o büyük örümceği kesebiliriz biliyor musunuz? Tek atarız o büyük örümceğe.
3 tane yaparsak belki öldürürüz yani.
Yaptım be. Emre nasıl ama?
Şu yeşillerden var mı sizde? Yeşillerden.
Yeşil ne? Bir sürü yeşil var.
Ben de hiç yok o bende.
Tamam.
Emre nasıl ama Emre?
Şşş, kardeşim gel tokuşturak.
Şşş, şş, gel tokuştur. Tokuştur gel.
Su?
Oğlum var ya bu yok eder ha.
Ne yapıyorsun lan? O el hareketler de ne? Tipe bak moruk.
Şey yapıyorum ya.
Çiller çıkmış.
Bandaj yapıyorum.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum sana?
Peace. Gülümseyin. Say I'm gay.
<laughs>
<chuckles> NT ve NT.
Ya İlayda X'e basıp İlayda X'e bassana be. Bas.
Ya çok komik bakıyor ya.
Hadi yap, yap, yaklaş yaklaş.
<laughs>
And now kiss.
Çok komik. Şey var ya Arok'ta. Bakacağım mı?
Bak al bak.
Hadi. Ağaç nerede?
Hadi yürü.
Ağaç burada kalıyor.
Bence bir yerde baka sokmaya çalışalım ya. Direkt daha yine tek atacak.
Tek atmaz. Kanka tek atamadı ki. Çeyrek çeyrek götürdü. 3-4 vuruşta indirdi beni.
Tamam ben de zırh yaptım gerçi. Bana tek atamayacak şimdi de.
<gasps> Shift shift. Yani control shift değil.
<laughs>
Nasıl yürüyor? Nasıl yürüyor?
Çift çift çift.
<chuckles> Siz de öyle yürüyorsunuz salaklar.
Yardım et lan bize.
Oğlum git baitleme bizi.
O worm'dur, solucandır.
Yes.
Isırmaz o.
Aha palamut kırıyorum. Palamut yiyeceğiz. Palamut yiyeceğiz.
Harbi mi? Topla topla.
Kardeşim.
Topla
Kırıyorum.
topla topla topla.
Şu üste çıkma. Allah'ım lütfen parkur olmasın.
Oraya çıktım ben ya. Orada bir şey yok.
Aynen ben de çıktım. Burada ışık vardı bir sürü.
Aa, düştüm.
Burada bir sürü ışık vardı.
Ya.
Ezik İlayda. En son gelecek.
Ya kanka ben parkurcu değilim. Sorun orada.
Arkadaşlar size IQ aldım.
Aha burada arkadaşlar.
Şu arkada bir ışıkmış.
Örümceği buldum. Gelin gelin, örümceği buldum. Gel gel kesek bunu.
Geliyorum dur.
Kır kır. Kanka iki tane var. Aa uyandı geliyor, uyandı geliyor. İlayda kırmasaydı.
Kanka o daha büyük, o daha büyük, o daha büyük, o daha büyük.
Kaçtım ben.
Bunu kır, öldürürüz lan, gelsen bir dalalım.
Kanka çok büyük ama. Aa, kanka kızmadı bize, saldırmıyor.
Ben kanka ben dalmam.
Niye?
Bebeğe saldırıyor bana.
Çömeldik diye mi acaba?
Ben çömelmedim.
Gel diğerini vuralım.
Olabilir, hadi yürü kanka, yürü yürü. Buna dalsak öldürürüz biliyor musun lan Faik? Deneyelim mi?
Kanka bilmiyorum da tek yiyeceğim gibi hissediyorum. Buraya bir daha girip de alamam ama çantamı da.
Gelin. Bak burası. Buraya gelmeniz lazım.
Gel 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 gel, boş ver.
Bir tane şey yapalım.
Boş ver, gel gel.
Bir tane vurup dışarı çekelim mi?
Yo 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 yo, gel gel.
Gelin bana gelin.
Koş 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 koş. Geldik İlayda. İki tane örümcek vardı burada. Sen oraya nasıl çıktın ki?
Oha manzaraya bak.
Of ha.
Dikkat edin, dikkat edin. Büyük var, büyük şey var. Geliyor size doğru. Aşağıda karınca ya da örümcek mi? Neyse artık.
Üzerine mi çıktın sen?
Yo, ben öbür taraftan dolandım.
Oğlum manzara çok güzel ha.
Termişiz bak.
Kanka adam tek değil. O yüzden kaçabiliyorsan kaç.
Öldüm.
Ya da bize bakıyor şu an.
Emre geleceğim. Gelebiliyorsam.
Ya bir tane vursak mı bununla ya? Belki çok hasar yer. İlayda ne kaybederiz?
Kanka yiyor yiyor.
Kanka adam tek değil.
Bayağı hasar.
Adam tek değil. Sorun orada.
Nerede diğeri?
Orada orada.
Uyuyor uyuyor. İçeride uyuyor ya.
Ee, hayır. Benim gittiğim yerde de bir tane vardı.
Bu ne lan? Ana diş buldum lan.
Bak bak Emre orada iki tane var. Kaç.
Ay kaç kaç. Ben suya gireceğim ya. Acaba suya girsek bir şey yaparım bunda.
Aynen oraya da girme. Çünkü orada uçan şeyler var.
Beni buldu. Beni buldu. Yardım edin bana.
Kanka valla öldün sen, biz oraya gel kadar.
Bu ne acaba?
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Öldüm.
Hı?
Düştüm ben. Yakında mısınız?
Ya zaft. Bir dakika.
İtemlerimi almaya gideceğim ya.
Burada gülleri kırabiliyor muyuz acaba?
Şunu al, çık şuna. Aa!
Kanka taşın arasında o da insan dişi gibi buldum biliyor musun? İnsan dişi.
Ne işi varmış lan orada, kavga mı etmiş?
Ne bileyim. <laughs> Kırmaya çalıştım kıramadım. Sonra bir örümcek geldi götümü ısırdı.
Ya şu ışığa gidelim, ölürsek ölürüz, bir şey yok üstümüzde. Ya örümcek geldi.
Tamam gel vuralım.
Yakınlarda örümcek var mı lan? Çantam bak tam üstünde karınca duruyor.
Düş.
Kardeşim onu alayım ben, tamam.
Gidelim artık.
Hadi ya.
Meyve suyu da içelim mi lan? Meyve suyu var burada.
He içebiliyorsun.
İç.
Bak burada da var.
İçebiliyoruz mu lan?
Ya
Nasıl içiyoruz?
kanka normal e.
Ha. Bunun içine... Aa, içine girdim. Hadi gel ışığa yürü ışığa.
Tamam gelin gel gidelim artık.
Orada örümcek olmaz ya ışıkta.
Kanka örümcek bir tane aşağıda geziyor da diğeri içeride uyuyor.
Aa bak burada giriş var. Ha bu mu uyuyor?
Aa uyuyor.
Evet.
Aha bak buraya girmemiz lazım.
Girelim o zaman.
Labor. Oha gelin.
Geldim.
Can gitmiyor.
Gitme. Giderse ölürüm ya. Bir diş canım var.
Oha burası neymiş böyle?
Aa,
Yeah.
aa hacker.
Wow.
Aklıma şey geldi ya. Aa kapı açtım.
Wow, laboratuvara bak.
Ya bunu neden böyle bir yere koyarsınız ki? Aa, bir sürü bir şey buldum. Öz var. Oha.